Bir önceki soruyu. Yukarıdaki sembollerin yerine yazılacak kelimeler hangisinde doğru verilmiştir? Hücrede hayatsal faaliyetleri kontrol eden yönetici molekül D N A'dır. Birincisi. Dolayısıyla yıldız D N A olmayanları hemen eleyelim. Ee, daha doğrusu çiçek. Yıldıza geldik. Kalıtsal özellikleri belirleyen D N A parçası gendir. Yıldıza gen diyeceğiz. Hemen burada şu D şıkkı zaten elenmişti. C şıkkını da böylece eledik. Şu anda cevabımız çıktı. A şıkkı. Üçüncü kavram D N A'ların proteinlerle birleşmesi sonucu oluşan yapı da kromozomdur zaten. Protein kılıfla çevrili hali. Cevap A. Metne göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? iki bin on sekiz yılında ülkemizde kar yağışı bir önceki yıla oranla daha azdır. Ee, A K Ü Fen Edebiyat Fakültesi Coğrafya Bölümü Öğretim Üyesi İklim Bilimci Yardımcı Doçent Doktor Okan Bozyurt şunları söyledi. Türkiye'de Aralık ve Ocak ayı hava sıcaklıklarına bakıldığı zaman genel anlamda bir artış olduğunu, sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde olduğunu görüyoruz. Atmosferde aşırı derecede birikmiş bir karbondioksit var ve dünyada, dünyada bir sıcaklık depolanması söz konusu. Bu da tabii kar yağışlarını olumsuz yönde etkiliyor e, demiş. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Ülkemizde iki bin on sekiz yılında kar yağışı azalmıştır. Doğru. Sıcaklıkların mevsim normallerinin üstünde olması kar yağışını engeller. Doğru. iki bin on sekizden sonra ülkemizde kar yağışı gözlemlenmeyecektir. Böyle bir şey söyleyemeyiz. D. Karbondioksit ve sera gazları kar yağışını olumsuz etkiler. Evet, güneş ışınlarını daha fazla soğurduğu için küresel ısınmaya, yani sera etkisinin görülmesine neden oluyor. Yanlış olan C şıkkı. Avustralya ülkemizden farklı yarımkürede yer almaktadır. Biliyorsunuz güney yarımkürede bulunuyor. Avustralya'da yaşayan Türk mühendis Hüseyin Fevzi Bey aile bütçesine katkı sağlamak amacıyla çatısına güneş panelleri taktırmıştır. Buna göre Hüseyin Fevzi Bey dünya, e, dünya güneşe göre hangi konumda geldiğinde elektrik faturası en az öder? Burada da numaralandırma verilmemiş. Biz yazalım. bir, iki, üç, dört dersek eğer bu numaralara. Biliyorsunuz güney yarımkürede yaz mevsimi ne zamandır? Bir numaralı olan yerde, yani yirmi bir, bizde yirmi bir Aralık tarihi olan e, dönemdir. Güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Güneş ışınları biliyorsun burada güney yarımküreye dik düşer. Kuzey yarımküreye eğik olarak gelir güneş ışınları. Dolayısıyla en az faturayı ne zaman ödeyecek e, Fevzi Bey? Yani güney yarımkürede yaz mevsiminin yaşandığı bir numara diyebiliriz.
Bu durumun nedeni aşağıdaki verilenlerden hangisi en iyi açıklar? Akraba evliliği aynı soydan gelen kişilerin yaptığı evliliktir. Akraba evliliğin sonucu doğan bebeklerde hastalıkların ortaya çıkma ihtimali yüksektir. Bunun nedeni akrabalarda e, çekinik halde bulunan hastalık genlerinin bulunma ihtimali yüksek olduğundan, yani şöyle gösterebiliriz benzetmek için. E, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A diye gösterip buradaki küçük A'nın hastalık geni taşıyan bir gen olduğunu düşünürsek bunların buluşma ihtimali dörtte birdir. Dolayısıyla bu aynı akrabalan olan bireylerin evlendiğinde hastalıklı bir çocuk dünyaya gelme ihtimali daha yüksektir. Bu yüzden sakıncalıdır. Hangisi açıklamış? Akraba evliliği yapan bireylerin tüm genleri hasarlıdır. Yanlış. Akraba evliliği yapan anne ve bebek arasında kan uyuşmazlığı olur. Yanlış. Akraba evliliği sonucu doğan bebekler doğduktan sonra hasta olur. Yanlış. Cevabımız D şıkkı. Akraba evliliği yapan kişilerin bebeklerinde hasarlı genlerin bir araya gelme olasılığı yüksektir. Cevap D. Yukarıda dünya üzerinde bazı şehirler verilmiştir. Buna göre Aralık ayında verilen şehirlerin hangilerinde yaz mevsimi yaşanır? Ee, biz biliyorsunuz Aralık ayında dünya kuzey yarımkürede e, kış mevsimi yaşanıyor Aralık ayında. Güney yarımkürede ise yaz mevsimi yaşanıyor. Yani şu burada yaz mevsimi olan yer burası. Hangilerinde yaz mevsimi yaşanır? Moritanya ve Sydney olacak. Cevap C şıkkı. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? bir. Hava basınçları ile ilgili ifadeler verilmiş. Bir, sıcak bölgelerde yüksek basınç olur. Yanlış. Alçak basınç olur. Çünkü ısınan hava yükselir ve havanın ağırlığı azalır. İki, soğuk bölgelerde alçak basınç olur. Bu da yanlış. Tam tersi. Soğuk bölgede hava bir tanecikleri birbirine yaklaşır ve ağırlaştığı için çöker. Dolayısıyla yüksek basınç meydana gelir. Yanlış. üç. Basınç farkları rüzgarları oluşturur. Doğru. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder zaten. Rüzgar dediğimiz yatay hava hareketidir bu. Yalnız üç olacak B şıkkı. Mevsimlerin oluşumuyla ilgili maddelerinden hangisi ya da hangileri etkilidir? bir. Gece gündüz sıcaklık farkları mevsimlerin oluşum, oluşumuna neden olur. Yanlış. iki. Dünyanın dönme ekseninde yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık eğiklik mevsimlerin oluşumunda etkilidir. Doğru. Bir sebebi bu. İkinci sebebi de dünyanın güneş etrafında dolanma hareketidir. üç. Ay, dünya, güneş arasındaki mesafenin sürekli değişmesi mevsimlerin oluşmasına sebep olur. Yanlış. Bundan değil, güneş ışınlarının gelme açısıyla ilgisi var. Cevabımız yalnız iki A.
Ee, aşağıdakilerden hangisi havadaki nemin gökyüzünde yoğuşma sonucu oluşmaz diyor. Yağışı açıklamış burada bize. Su buharının soğuk bir hava tabakasıyla karşılaşarak soğuk bir yerden geçerek ya da yükselerek soğuması sonucunda içerisindeki su buharının yoğuşarak sıvı veya katı halde yeryüzüne inmesi olayıdır. Burada yeryüzüne inmesinden bahsedildiği için yukarıdan aşağı doğru, yani yukarıda gökyüzünde meydana gelen yağış türleri biliyorsunuz yağmur, kar ve doludur. Kar ve dolu. Dolayısıyla bunun dışında olan bir cevap olacak. Yağmur olamaz, kar olamaz, dolu olamaz. Cevap C, kırağı oluşmaz diyeceğiz. Yukarıdaki haritada işaretlenmiş olan X noktasında görüyorsunuz güney yarımkürede verilmiş. Yıl içinde en uzun gecenin yaşandığı gün, yani en uzun gece yaşanıyorsa burada kış mevsimi demektir. Ee, uçakla Türkiye'ye giden Yurdanur Hanım hangi mevsimin başlangıç, başlangıcı olduğunu gözlemiştir? Burada kış yaşanıyorsa Türkiye'de yaz mevsimi olacağı için cevap D şıkkı olacak. Yukarıda verilen tabloda bilgilerin doğru ya da yanlış doldurursak hangi sonuç elde edilir? D N A hücrelerimizin yönetici moleküldür. Doğru. Bir D N A molekülünde guanin ile timin nükleotitleri karşılıklı eşlenir. Yanlış. D N A'nın yapı birimleri kromozomlardır. Yanlış, nükleotitlerdir. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Dünya güneş etrafında yörüngesinde eğik bir şekilde dolanmaktadır. Buna göre dünyanın eksen eğikliği ile ilgili hangileri doğrudur? Bir, mevsimlerin oluşmasında, oluşumunda etkilidir. Doğru. Eksen eğikliğinden dolayı mevsimler oluşuyor. İki, gece gündüzün oluşumunda etkilidir. Yanlış. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucu oluşur bu. Üç, güneş ışınlarının dünya yüzeyine farklı açılarla gelmesine neden olur. Doğru. Cevabımız bir ve üç olacak. C şıkkı. Burada bitiyor.